Merhaba arkadaşlar. Galiba bu çektiği, çektiği videoda diğerleri çekiyorum. Çok hızlı bir, çok hızlı gibi, çok hızlı bir giriş. Buradan bunu alıyoruz. Bebek okuluna gidiyoruz. Evet oldu. İstersek böyle açık. Ay çocuklara bir şeyler giydirecektim ben. Ee, en uslu üç çocuğa güzel üstler giydireceğim. Piş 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 piş. Ay bay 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 bay. Bıcı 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 bıcı. Oley uyandım uyandım. Ay kızım. Ay kızım. Uyanın artık. Bıcı bıcı bıcı. Bıcı bıcı bıcı. Bu. Ya bak şunlara, şuna giydireyim ya. Şuna giydireyim. Şu da çok usluydu. Bir cihat bekler. Getirdim. Tamam. Bunu da neden getirdim? Bu bir kel. Ama yazık olur. Doğru değilse. Hmm. Çok güzel bir kurbağaya benziyorsun canım. Sen de tavşana benzeyeceksin. Evet, çok güzel. Artık siz üçünüz birliksiniz. Ben sizin isminiz hep böyle kişilerin ismini birlik koymak isterdim ya. Ben de. Ben de ben de ben de ağlıyorum, bir çocuğum yok. Aç aç. Uyandım. Arkadaşım neden sen hala uyuyorsun? Uyandım uyandım. Benim ablam gelmiş mi? Geldi. İnşallah gelmiştir. Ama senin ayrılmanı istedim. Ben de istemiyorum.
Sen bana cesaret verdin. Aa, bura ne güzelmiş. Ee, ben bir çocuk almak istiyordum. Tamam. Bir, bir kişi gidiyor aramızdan. Onu söyleyeyim. Merhaba, kim benimle gelmek ister? Kesin gelmek istermişlerdir. Ve şurada ben büyük kız istiyorum. Büyük ve kız istiyordum. Zaten bana uygun bir kız olsun. Aa, sen, anne seni tanıyamamıştım. Lütfen beni al buradan. <laughs> Tamam, tamam tatlı bebeğim, kızım benim. Ee, merhaba, ben kızımı alıyorum. Tamam, yetimhaneden alıyorsanız kızınızı, gerçek kızınızı yani. Gerçek kızınızı alma elli lira. Ee, yeni bir kız alma e, yüz lira söyleyeyim. Ee, ben şu kızı da alabilir miyim? Um, olma. Ay ay. Olabilir aslında. Ama çok pahalı. Gerçek kızım değil. Hayır arkadaşım anne. Yani kardeşim yani arkadaşımı da alalım. O da bizimle gelsin. Hayır ben seninle gelmek istemiyorum. Arkadaşım gelmek istemiyormuş. Ama anne lütfen. Onun da ablası varmış. E, ablası buraya bırakmış. Sonsuza dek gelmiyor. Ee. Tamam, onu da alalım. Ben şu siyah saçlı kızı da alıyorum. Oley. Arkadaşım emin misin? Evet eminim. Ama ablam belki bu çok uzaklara gitti. O nerede? Onun nerede olduğunu biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar bir şeyler değiştireceğim.
Arkadaşım, iyi misin? İyiyim. İyiyim. Sen? Ben de iyiyim. Ama sen neden böylesin? Düzeliyorum, düzeliyorum. Kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Hı. Ablam bana asla bunu yapmazdı. Gerçekten çok mutsuzum. Tamam, benim ablam sana bakar. Artık iki çocuk sahibiyim. Oley. Erkek çocuğum olması isterdim. Ama artık kız çocuğum var. Hem de iki tane. Hadi biraz dans edelim. Dans etmeye başlasana. Ben dans etmeyi bilmiyorum. Dans etmeye başla dedim sana. Ah, ah. <laughs> Çok. Dans etmeye başla. Resim çizebiliyor musun? Benim kızım çok güzel resim çizer. Ee, hı? Boyuyorum. Bir bakayım onu. Eh, düzgün yap. Bizim için katılman lazım. O yüzden resim yapabilmen lazım. Biz çok resim yaparız. Resim bizim için önemlidir. Sonra dansa geçeceğiz. Çok iyi. Çok beğendim. Benim için daha fazla şey çizdi. Ne? Arkadaşım kurallar öyle.
Çiziyorum. Çiziyorum. Wow, çok güzel. Ayakkabı yap. Ne? Hı, hı. Kurumu. Çok kötü yapıyorsun. Hmm. Al. Oo, çok iyi. Tekrar mükemmel bir resim. Hmm. Çok iyi. Başka başka başka. Hmm. Oo. Yeter mi? Yeterli yeterli. Güzel resim çiziyorsun. Şimdi bunları sil. Bunlara gerek var mı? Yok. Şimdi dans. Kızım. Gel ve dansını göster. Bu, bu, bu. Hadi bunu yap. Beraber yapalım. Hadi sen de benim gibi yap. <laughs> Yavaş yavaş öğreniyorsun. Haydi. Bir saat sonra. Oy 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 oy. Çok iyi çalışıyorsunuz kızlar. Oy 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 bum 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 bum. Her gün buraya geliyoruz artık. Oh, oh, oh. Daha güzel şeyler öğrenebilirsin. Mesela bu. Na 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 bum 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 bum. Ben de bir şey göstermem lazım. Bunu yapabilir misiniz? Ha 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 ha. Hadi beraber yapalım kızım. Sen de yap.
Ay o değildi. Unuttum ben de ya. İşte böyle. Hadi ben onu da şey yapayım. Göstereyim. Bu biraz daha zor. İki saat ve üçüncü saate gel, gel, gelmeden önce. Aferin, çok iyisiniz. Her gün çalışacağız. Çok iyi. Hadi buraya geçelim. İşte böyle. Bunu da yap bakalım. Ne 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 ne. Ben de yapayım. Çok güzel yapıyorum. Heh. Ben de yapayım. Bunu yapamıyoruz. Tabii ki de yaparım. <laughs> Ama tamam.